Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir zor videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle şey yapacağız. Glock 18 ile oynayacağız. Bakalım güzel bir video olacak inşallah. Açılsa bir oyun. Evet, açıldı, biraz bekledik ama. İnşallah da vardır. Bu evet, bak. Aa, ben şuradan almak istiyorum. Çünkü tüm müşteri bana geçmiş. Karşı tarafta çok eksik kalacak. Bu video çok zor olmayacak. Ben bir videoda çekmiştim. Onda ses çıkmamış. Çok kötü falan kasmış. Biraz uzun sürdüğü için galiba. O yüzden önceki kardeşlerim yeni bu videoyu izliyorsanız lütfen bana kızmayın. <clears throat> Ama hemen yorumların isminizi, oyundaki isminizi yazın. Hemen akşamına 1v1 atabiliriz. Hemen video çekebilirim. Biraz şunu ses kısalım. Biraz ses kısalım. Hemen dediğim gibi akşamına hemen video çekebiliriz. O yüzden bir dakika ya, maç bitti hemen. Bakın biraz sinirliyim. Önceki videoyu birleştirdim. Çok kastı. Biraz 15 uzun dakikalı olduğu için yani o yüzden kastı galiba. Arkadaşlar lütfen siz bana kızmayın. Tamam mı yani? Ben sizleri seviyorum. Siz de kanala abone olun yani. Ama yine biz konuşmuştuk. Üsküdar haritasını yine arkadaşlarımızla oynamıştık. Onlar tam abone olacak falan yazmıştı. Bakacaklardı kanala. Yani arkadaşlar bakıyorsunuz, izliyorsunuz şu videoyu. Yorumların linkinizi hemen yazın. Hemen akşamına 1 vs 1 video çekelim. Sonra hemen yayınlayayım ben onu yani. Siz yeter ki isteyin. Ben hemen akşamına video çeker yeniden sizin için. Oyundaki linkinizi yazın ve oyunda aktif olun. Bir dakika ya, ben adam alamadım.
Şuradan gidelim, bu oyunda daha iyi var, yeni başlamış. Herkes tek bir takım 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 takım. Ben bir kişi bombayla aldık, başka alamadım yahu. Ha? Şöyle gel. Gel şöyle. Bir daha gel. Ha? İyi çözüldü bağımız. Biraz şov yaptık gibi oldu. Mateba'yı kullanacaktım. İlk defa kullanmaya izin vermediler. Bakalım şuradan devam edelim. İkili bombamızı salladık. Ve şuraya geçtik. Tam kafadan orada ben başka birisini öldürecektim. Deagle artı X lamba desenle öldürdü bizi arkadaşımız. Bugün canlı yayında Deagle falan verdiler. Ne yaptılarsa arkadaşlarımız herkesin Deagle var. Bir dakika ya. Yanımda arkadaşım var. Uyuyordu, kalkarken başını vurdu şu anda. İzleyen arkadaşlarım video yazmıştım ben o zaten. Kanala bakacaklardı, abone falan olacaklardı. Lütfen arkadaşlar izliyorsanız bakın bir daha söylüyorum. Oyundaki isminizi yazın. Hemen akşamına 1 vs 1 video çekelim. Yani siz yeter ki isteyin, ben sizin için isterseniz 2 video çekeriz. Yeter ki oyundaki nickinizi yazın ve akşam aktif olun. Ben size zaten hatta Instagram'ınız varsa Instagram adresinizi de bırakın. İsminizi hatta ben size oradan DM'den yazarım, mesajlaşırız. Video falan çekeceğiz. Onun için isterseniz siz de kanal açın. Siz de video çekin. Yani beraber böyle video çekeriz. Güzel bir içerik olur benim için de 1 vs 1 izleyicimle attım yazarım video başlığını falan. Yani güzel olur. Bu arada biz bizim takımın birincisi 9'a 5 gidiyoruz. Normalde adam 10'a 4 gidiyor birinci olan adam. Şöyle bombamızı salladık. Bu video çok uzun olmayacak. Hemen zaten bu maç bitti mi kapatacağım. Ya da kapatmasam mı ki ya. Uzun oldu mu da kasıyor video biraz. Ben önceki videodan çektiğim için bile 15 dakika oldu, kastı çok. O yüzden çok şey yapmayacağım. Yani öyle. Kanala abone olun. Like atın. Arkadaşlar izliyorsanız siz de Üsküdar haritasını oynamıştık yine. Aa, birinci olmuşum ya. Hemen. Bir maç daha atalım sonra kapatacağım zaten.
Şuradan bir maç daha alalım hemen. Tabanca fark etmez ama olsun. Ama ya, yüz öldürme diyor ki ya. Biraz fazla gelir bize. Tabanca, hatta bıçak da atabiliriz ama gemiyi çok sevmiyorum ben. Hep acemi serverlarında gidiyorum ama yani önceden acemi serverında hep gemide giriyordum. Yine aynı odayı verme bana ya. Sonra Üsküdar ver bari. Heh, başlamış. Ama 200 öldürme diyor. Karşı zaten Jessica hemen bitirir 50 level, 50 level adamımız. Bak ben önceki şeyde video yazmayı unuttum. Şuraya yazarım abi. Şuraya yazarım. Hatta yazalım hemen. Beyler videodasınız diye. Bir dakika, hemen şuraya gideyim. Evet. Muhammed geçti. Evet, yazdım da güzel oldu. Allah. İlk killimizi aldık. Güzel oldu. Seni de aldık. O da güzel oldu. Ben Glock 18'i böyle kullanmasını seviyorum. Böyle kabus, yani kabus beklentili Allahu Ekber. Oradan güzel kaçtık. Burada bir adamımız vardı en son. Bir dakika, what your name what duydu. Tamam, bir kişi onunla 4 combo yaptık. Şuradan öldü bir kişi bombamıza. Onu da ben öldürdüm aslında. O Glock 18 42 level. O da Glock 18 artı 1 basmış. Ben de artı 1 bastım. Ben zaten bu videoyu kapatınca gideceğim hemen. Çok uzun bir video olmayacak onun. Yani. O yüzden. Allah'a ekber. Artık ölür müsün? Bir sürü can azalttım. Öldüm ama. <clears throat> Benim de Bu videoyu yüklemeye bırakıp hemen gideceğim. Biraz acelem de var aslında. Ama ben adam öldürememeye başladım. Ne oldu bana ya? Allah. Şu anda kaçtı. Büyük bir ihtimal bir kişi falan alabileceğim. Hatta alamayacağım da. Evet, alamadım. Şu an daha bir kişi yazan olmadı. Şey yani oyundaki konuşma yerine. <clears throat> Ya ama ya öldüremedim. 14 canı var. 7 kişi öldürdük, sonra Mugen Power'da hangi silah var? Adam şov yapıyor o yüzden dedim. İyi bari 2 kişi öldürdük. Ben 2 tane bomba attım. Kendi bombamı, evet. Evet, öldüm. Çok güzel. Evet, muhteşem. Kendi bombamı öldürdüm. Bakalım şuradan bombamızı sallayalım. Evet, şuradan bombamızı salladık. Allah. Ya ben şey yapayım ya. Bu şey bitmeden ne diyeyim ona. Maç bitmeden bitti zaten maçta. <laughs> Bitmeden kapatayım diyecektim. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.